Hoş geldiniz sevgili Fal Alaka takipçilerim ve dinleyicilerim. Evet, sizlere bugün burç burç tekrardan bakmaya başlayacağımı söylemiştim. Bugün İkizler Burcu fincan falı yorumu yapacağım. Sevgili ikizler, sizin için kapattım niyetinize. Arkadaşlar <clears throat> ben burç burç şimdi bakacağım için bir sıralama yapmadım. Sizlerden gelen yorumlar doğrultusunda bundan sonraki olan ikizler, şu anki görmüş olduğunuz fincan İkizler Burcu olanı bakacağım. Bundan sonraki olanı sizler belirlerseniz eğer sıradaki hangisi daha çok beğeni, yorum, işte bakılmasını istenildiğini söylerseniz ben o burcu ikinci fal yorumu olarak seçeceğim. Tabii bunu 12 burç olarak tamamlayacağım. Ama sıralama olarak sizlere bırakıyorum. Sizler doğrultusunda sırayı sizler belirleyeceksiniz sevgili fal severler. Evet, falımız soğumuş. Kasım ayı fincan falı yorumu olacak bu. Niyetinize. Ekim ayı henüz bitmedi ama niyetimizi Kasım ayı olarak niyet ettiğimiz için falımızdaki niyetimizde ona istinaden yorum olacak. Bakalım sizleri neler bekleyecek, neler çıkacak. Çıkan şekillerden yorumlar yapacağım. Sizlere paylaşacağım. Bu arada ben de İkizler Burcu'yum. Sevgili Fal Alaka dinleyicileri. Evet, evet, çok güzel, çok güzel. Gerçekten o kadar güzel bir fal olarak geldi ki. Yani ben bile çok rahatladım şimdi. Sevgili ikizler, öncelikle fincanınıza şöyle bir baktığımda, genel bir bakış olarak gördüğümde içinizdeki o kalın düşen parça, sıkıntı, arkanıza bırakacağınız olumsuzluklar, huzursuzluklar, kafanızı karıştıran yarım kalmış işleriniz, sorularınız, aklınıza takılan her olumsuz ne varsa her şeyin cevabını bulacağınız bir döneme giriyorsunuz sevgili ikizler. Gerçekten çok güzel geldi falınız. Benim de falım oluyor bu arada. Çok güzel bir haberle karşı karşıya kalacaksınız sevgili ikizler. 5-10 gün içerisinde alacağınız hayırlı, o kadar güzel müjdeli bir haberle karşı karşıya kalacaksınız ki bunun aslında çok önceden size gelmesi gereken bir habermiş. Fakat bazı olumsuzluklardan dolayı askıya bırakılmış. Yani bir türlü bunun sonucuna varamamışsınız. 5-10 gün içerisinde alacağınız bu güzel cevabı sonuçlanmış olarak gelecek olan haberiniz size çok büyük müjdeler getirecek. Yarınlarınız, bir sonraki işte yapmak istedikleriniz, aklınıza takılan her ne varsa sanki bu haberin, bu müjdeli haberin içerisinde yer almış gibi gözüküyor.
Sevgili ikizler, dış görünüş olarak mesela giyim, saç, bakım veya kendinize zaman ayırmak istiyorsunuz. Sanki bundan öncesine kadar, birkaç ay öncesine kadar kendinizi iç dünyanıza kapatmış, olumsuzluklar içerisinde hep böyle kaldığınızı düşünmüşsünüz. Ama şöyle söyleyebilirim, yıldızınız da çok parlak, hep uç yüksek taraflardasınız. Kanatlarınızı sanki çırpıyorsunuz, böyle göklerde geziyorsunuz. O kadar güzel, o kadar ferah bir fal olarak geldi ki bu. Güzel dış görünüşünüze çok önem vereceğiniz bir döneme gireceksiniz. Saç, bakım, kişisel bakımlarınız, bunlarla meşgul olacaksınız. Davetler var, davetlere gideceksiniz sevgili ikizler. Katılacağınız güzel davetler var. Tabii bu koronadan dolayı davetlerde bulunmak ne kadar doğru olunur artık az çok hepimiz anlıyoruz, biliyoruz ama yine de böyle bir davette bulunacaksınız sevgili ikizler. <clears throat> Evet. Yarım kalmış bir ilişki görüyorum falınızda. Sanki ara verilmiş, böyle başlamışsınız, bir süre sürmüş. Fakat yanlış anlaşılmalardan dolayı ilişkinize ara vermişsiniz. Bitmemiş ama ara vermişsiniz ilişkinize. Bununla ilgili bazı hareketlenmeler olacak. Buluşma olarak görüyorum ben. Sanki bir buluşma gerçekleşecek falınızda gözüküyor. Evet. Şurada bir adam görüyorum. Sevgili ikizler, bayan olan ikizler, sizin için söylüyorum. Sizi düşünen bir erkek gözüküyor. Bir erkek var. Bu uzun boylu, yapılı bir erkek olarak gözüküyor. Şurada görüyorsunuzdur zaten. Şurada. Yapılı bir erkek. Fakat bu erkek o kadar sinirli, asabi bir yapıya sahip ki sanki bunun karşısında konuşmaya çekinir hale gelmişsiniz. Çekiniyorsunuz. Bazı olumsuz durumlar yaşamışsınız sanki aranızda. İlişkinize bu sebepten dolayı ara vermek durumunda kalmışsınız. Kalpler kırılmış. Yani bu bey, bayan ikizler. Tabii herkesin kendi hikayesine göre, herkesin kendi yaşam şeyine göre, ilişkisine göre yorumlanıyor. Ben gördüğümü söylüyorum. Bu beyefendi çok sinirli, asabi olduğu için karşı taraf bunun bu tavrından ürkmüş, kendini ifade edememiş gibi duruyor.
Bununla ilgili şimdi bu neden çıktı diye sorarsanız, bununla ilgili bir hareketlenme, yani bir buluşma, bir telefon görüşmesi, işte bir ne bileyim dışarıda buluşalım, görüşelim, bu sorunu çözelim gibisinden yaklaşımda bulunacak. Telafi etmeye çalışacak ama yine agresif hali üzerinde gözüküyor, gergin gözüküyor bu beyefendi. Ama yine de birbirinizi anlayabileceğiniz bir ortam ve konuşma gerçekleşecek aranızda sevgili ikizler. Evet, okuyan ikizler, öğrenci ikizler ya da bir iş başvurusunda yapmış olan biri, artık bir kim varsa, bunlarla ilgili olumlu sonuç alma gözüküyor. Olumlu sonuçlanacak. Hayırlı haberler gelecek. Okuyan öğrenciler için olumlu cevaplar gelecek. Başarılı sonuçlar almışsınız. İş başvurusu yapanlar, işte kendiyle ilgili bir adım atmaya çalışan sevgili ikizler, sizler için de yani başlangıçlar yapıp cevabını beklediğiniz her ne varsa bununla ilgili cevaplar gelecek ve hayırlı bir şekilde gelecek. Sevgili ikizler, hayatınızda unutamadığınız, sanki hep böyle aklınızı, beyninizi böyle kemiren bir durum yaşamışsınız. Bununla ilgili sanki böyle uykunuzda bile, uyuduğunuzda bile, yani rüyalarınıza bile giriyor bu durum. Bununla ilgili geçmişte yaşadığınız, unutamadığınız bir olayınız, bir konunuz eğer varsa, olduysa, bununla ilgili bir sanki uzun yıllardır görüşmediğiniz bu kişi, bir kişiyle olmuş bu durum. Bununla ilgili bir haber alacaksınız, duyacaksınız, yani bir şekilde öğreneceksiniz. E, üzgün, sizi beyninizi kurcalayan, uykularınıza kadar giren bu kişi kimse, bunun bir üzüntülü hali gözüküyor falda. Yani üzülmüş bu kişi, bir şey olmuş veya başından bir şey geçmiş veya bir hastalığa mı artık yakalandı. Yani üzücü bir durum yaşanılmış. Bununla ilgili bir durum duyacaksınız. Fakat siz bu durumdan etkilenmeyeceksiniz sevgili ikizler. Sanki diyeceksiniz ki Allah'ın sopası yok ki böyle oldu hani. Bunu der gibi böyle bir konu yaşayacaksınız. Sevgili ikizler, Evli olan ikizler, eş olan, eğer aranızda sıkıntı yaşadığınız eşinizle, işte bu bayan olabilir, koca olabilir, yani karı koca ikisinin arasında ilişkisinde sıkıntılar yaşayan kişiler varsa eğer problemler varsa bu problemler hallolacak, zamana sanki bırakılmış gibi olacak, karşılıklı konuşmalar yapılacak. Ama yolunda gitmeyen, keskin kararlar vermiş olan ikizler, sizler de sanki artık ben bunu daha fazla sürdüremeyeceğim, dayanamıyorum der gibi kesip şuradaki bıçak gibi kesip atacaksınız üzerinizden bu sıkıntıyı. Yani yolunda gitmeyen, yani çok uç noktalara gelmiş ilişkisi aman da aman dayanılmaz çekilmez denilen ikizler, sizler artık hiç tolerans, hiçbir şekilde şans vermiyorsunuz. Anında kesip atıyorsunuz ilişkinizi. Ama arada problemler yaşayan, kıskançlıklar yaşayan, güven problemleri yaşayan sevgili ikizler, karı koca olanlar için söylüyorum. Sizler de karşılıklı güzel konuşmalar yaparak birbirinizi anlamaya çalışacaksınız ve yola gireceksiniz. Hani bir yola adım atmış olacaksınız. Birbirinizi anlamaya çalışacaksınız. Şöyle tabağınıza da geçelim sevgili ikizler. Evet, falın videonun başında söylemiştim. Çok büyük bir sıkıntıyı görüyorsunuz. Yani aktı gitti. Hani tamam tabağı böyle tuttunuz aktı diyorsunuz ama belki normal bazen de hiç akmayanlar bile oluyor yani o şekilde kalıp gibi oraya yapışanlar da var. Fakat aktı gitti, hani sıkıntınız gayet üzerinizden çok güzel bir şekilde sıyrılıp gidecek. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, fincanınıza çok güzel çıktı. Çok güzel durumlar yaşanılacak Kasım ayında. Güzel gelişmeler, hayırlı haberler, sonuçlar, kendinize bakacağınız, bakım yapacağınız, kendinize vakit ayırabileceğiniz bir döneme gireceksiniz dedik. Tabağınızda da aynı şekilde geçerli bu durum. Bir tane çok güzel bir yolunuz çıktı sevgili ikizler. Bir şehir, bulunduğunuz şehirden farklı bir şehire sanki gidip geleceksiniz. Ani bir yolculuk olacak bu. Şurada bir surat görüyorum. Belki siz de anlarsınız şöyle bakarsanız. Sizin arkanızdan sanki birisinin kuyusunu kazdığını görüyorum. Fakat şöyle bir şey, siz bunun farkına varacaksınız bu kişinin. Bu sizin yakın bir arkadaşınız, ne bileyim, Bulunduğunuz ortamda belki de arkadaşınız bile değil, çalışıyorsunuzdur. Yakın, hani yüz yüze baktığınız bir ortamdır. Hani merhabalaşıyorsunuzdur. Fakat bu kişinin sizi çekemediğini görüyorum ben. Bir kıskançlık hali var çünkü bir sinsice bakışı var. Açıkçası sizi kıskananlar var sevgili ikizler. Sanki içiniz pırpır ediyor böyle. Yerinizde sanki duramıyorsunuz. Her an böyle haber alacakmış gibi, her an bir şey olacakmış gibi. Bir içinizde bir kıpırdanma, bir böyle bir heyecan sarmış gibi sevgili ikizler. Aslında güzel bir heyecan. Yersiz de değil. Güzel gelişmeler çünkü olacak. Hayırlı bir durum da söz konusu. Sanki bir nişan atılmışçasına, yani bir yüzük atılmış veya eller masaya vurulmuş geçtiğimiz dönemlerde bir kavga, ne bileyim ailelerin de araya girdiği olumsuz kötü bir durum yaşanılmış. Fakat bununla ilgili çok güzel bir şey söyleyebilirim. Tekrardan bir araya geleceksiniz sevgili ikizler. Nişanı bozulan, işte nikahtan dönenler, her neyse ne yaşadıysanız hikayenize göre artık sizin yaşadığınız duruma göre bununla ilgili hayırlı güzel bir tekrardan anlaşma olacak. Tekrardan bir araya geleceksiniz ve güzel bir şekilde izdivaça adım atmış olacaksınız sevgili ikizler. Hayırlı mı derseniz eğer, tabii ki önce Allah bilir bunu. Ben falda gördüğümü söylüyorum. Faldaki gördüğüm çok hayırlı bir kısmet olarak devam edeceksiniz bu kişiyle. Tabi arada problemler yaşanılmış. Ailelerin de bu duruma müdahil olduğu gözüküyor ama orta yolu bulacaksınız. Önemli olan sizlerin mutluluğu diyecek büyükleriniz. İki kişinin mutluluğudur diyerekten herkes elini taşın altına koyacak ve sizlere destek olup sizin bu yolculukta arkanızda olmaya devam edecekler sevgili ikizler. Evet, iş ortamında bir eğer güzel bir işte, bir makam işinde veya kayda değer güzel bir iş yerinde eğer çalışıyorsanız bir ofis olarak gözüküyor burada. Sizden üst yani sizden üst kademe, bir kademe veya iki kademe üst kişiden, işte amiriniz olabilir, şefiniz olabilir, işte ustabaşı gibi olabilir. Bununla ilgili karşılıklı konuşacağınız güzel iş ortamında güzel bir konuşma aranızda geçecek. Bir terfi söz konusu olacak sevgili ikizler ya da maaşınızda, işte paranızda veya anlaşamadığınız bir konu varsa işinizle ilgili, bununla ilgili güzel bir anlaşma sağlanacak. Masaya oturmuşsunuz çünkü şurada. Güzel bir şekilde anlaşmaya varacaksınız sevgili ikizler.
Evet, tabağınızda da gördüklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir sevgili ikizler. Beğenmeyi ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Ben yorumlarınızı okuyorum. Cevap yazamasam da hepsini tek tek okuyorum. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Beni fal.alaka'dan Instagram hesabından takip edebilirsiniz sevgili fal severler. Dediğim gibi bir sonraki fal videomuz, burç yorumumuz sizlerin belirlemiş olduğu burçlardan devam edeceğim. Tabii ki bu bütün burçları bu şekilde bitirmiş olacağım. Yani 12 burcumuzu da çekmiş olacağım. Videoyu sizlerin huzuruna koymuş olacağım sevgili fal severler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.